Bugün size erken menopozun nedenlerinden ve tedavisinden bahsedeceğim. Şimdi erken menopoz nedir? 40 yaşından önce menopoza girme durumuna erken menopoz ismini veriyoruz. Bu sanıldığı kadar nadir görülen bir durum değildir. 40 yaşın altında menopoza girme durumu 100 kadından birinde karşımıza çıkmaktadır. Maalesef bazı kadınlarda 20'li yaşlarda, 25 yaşlarda bile bu kadar erken yaşlarda karşımıza çıkabilen bir durumdur. Peki menopoza girdiğimizi nasıl anlayacağız? Şimdi bunu yumurtalık rezervinin azalmasından ayırt etmek gerekir. Azalmış yumurtalık rezervinin biraz daha ileri durumudur aslında erken menopoz. Yumurtalık rezervinin azalması demek kandaki FSH hormonunun 40 ünitenin üzerine çıkması, östrojen hormonunun düşmeye başlaması, AMH dediğimiz yumurtalık rezervimizin düşmesi ve ultrasonda yumurtalık sayısının az olması. Bu tek başına menopoz demek için yetmiyor. Bu kötü yumurtalık rezervi, menopoza yaklaşma demek için yeterli. Ama tam anlamıyla menopoz demek için artık adetler seyrekleşmeli, hatta adetler tamamen ortadan kalkmalıdır. Kandaki bu anlattığım FSH yükselmesine ilave olarak. Erken menopozda bizim için iki durum önemlidir. Birincisi, hastanın çocuk istemi var mı yok mu? Bu önemli. Bazı hastalar biraz daha şanslı. Erken menopoza girdiklerinde zaten bir ya da birden fazla çocuğu oluyor. Hasta adetinin bozulması şikayetiyle bize geliyor ve erken menopozda olduğunu öğreniyor. Bu da tabii ki de bir kadın için zor bir haber ama özellikle hiç çocuğu olmadan bekarken ya da evli ama çocuk planını ertelemiş, çocuk sahibi olmak istediği zaman yapılan tetkiklerde menopoza girdiğini öğrenmek tabii ki de bir hasta için çok daha yıkıcı oluyor. Bunu bir hastaya izah etmek bizim için de çoğu zaman pek kolay olmuyor. Şimdi bizim erken menopozda çocukla ilgili kısmı çözmek için bazı tabii tedavi alternatiflerimiz var ama başarı oranları çok yüksek tedaviler değil. Ama diğer kısma değinecek olursak hastanın uzun ve kısa dönemde sağlığıyla ilgili çocuk dışında dikkat edilmesi gereken şeyler var. Çünkü menopoza girmiş olan bir hastada ateş basması, vajinal kuruluk olabilir kısa dönemde ama uzun dönemde östrojen hormonundan yıllarca eksik kalan kemiklerde ciddi anlamda kemik erimesi, ileri yaşlarda kemik kırıkları ve damardaki sertlik artmasına bağlı olarak kalp krizi riskinde artış olacaktır. Zaten biz bunları östrojen hormonu vererek çözebiliyoruz ama çocukla ilgili kısımda çözüm o kadar kolay değil. Peki erken menopoz neden olur? Şimdi biz erken menopoz olan hastalarda bazı nedenleri biliyoruz, tespit edebiliyoruz ama hala hastaların yaklaşık yarısında erken menopozun nedeni tam olarak tespit edilememekte. Aslına bakılırsa nedenini tespit etmekte tedavide çok fazla önemi olan bir durum değil. Çünkü ortaya çıkan durum aynı ve tedavisi de benzer. Ama yine de aile bireylerine genetik danışmanlık vermek için tanının kesinleşmesinin biraz da olsa bir faydası olabilir.
Erken menopozda en sık görülen neden aslında genetik nedenler. Genetik nedenler arasında da en sık görülen Turner sendromu. Turner sendromu ne demek? Normalde kadının 46 tane DNA olması lazım. Cinsiyetle ilgili DNA'larında da 2 tane X olması lazım. XX, XY olursa erkek, XX olursa kadın. Eğer kadının sadece bir X kromozomu varsa, diğer kromozom boşsa, yani 46 değil 45 DNA'dan oluşuyorsa buna Turner sendromu denir. Bu bazı kadınların tüm hücrelerinde olabileceği gibi bazı hastalarda, kadınlarda mozaik Turner dediğimiz bir hastalık vardır. Her hücre böyle değildir, bazı hücreler böyledir. Dolayısıyla bu hastalarda hastalığın şiddeti biraz daha az olabilir. Turner sendromu olan hastaların çoğu hiç adet görmez ama bir kısmı adet gördükten sonrasında birkaç yıl içinde hızlıca menopoza girer. Bu hastalarda kalp hastalıkları da çok sık gözükür. Zeka genellikle normaldir. Bunun sonucunu nasıl anlayabiliriz? Bir hastanın Turner olup olmadığını kan testi alabiliriz. Kandan kadının genetiğini elde edip genetik uzmanı XX mi X0 mı diye analiz ettikten sonrasında kesin sonuca ulaşabiliriz. İkinci görülen bir erken menopozun genetik nedeni Fragile X sendromu dediğimiz bir hastalıktır. Aslında Fragile X sendromu erken menopoz yapmıyor. Fragile X sendromunun ön lezyonu, ön mutasyonları yapıyor. Ne demek bu? Şimdi normalde Fragile X sendromu demek X kromozomu bu hastalarda var. Sayı olarak normal. Ama orada bir gen dizilimi 40 tekrardan az olması gerekirken 200 tekrardan fazla olursa hasta Fragile X sendromu olur. Fragile X sendromu kadınlarda hafif zeka geriliği, erkeklerde ciddi zeka geriliği yapan bir sendromdur. Aslında 200 tekrar olan en ağır formunda erken menopoz olmuyor. 55 ila 200 tekrar arasında olan ön mutasyon formunda zeka geriliği çok nadir gözükürken kadınlarda erken menopoz görülebiliyor. Peki hangi hastalarda bundan taşıyıcılıktan şüphelenmemiz gerekir? Ailesinde erken menopoz olan kadınlar varsa ya da ailesinde zihinsel engelli erkek çocuklar, otistik erkek çocuklar varsa bu hastalarda Fragile X sendromuna bağlı bir erken menopozun neden olmuş olma ihtimali daha yükseliyor. Bunun dışında bazı genetik hastalıklar da mevcut. Aslında cinsiyet kromozomu ile alakalı olmayan, mesela şeker metabolizması, galaktozla ilgili bozukluklar, bazı farklı hastalıklar daha nadir olmakla birlikte erken menopoza neden olabilmekte. Bir diğer neden ise genetik dışında çevresel faktörler, toksinler. Bunlardan en sık görülen kemoterapi, yani kanser tedavisinde kullandığımız ilaçlar, özellikle de meme kanserinde kullandığımız ajanlar. Bunlar kanserli hücreyi yok ederken kadının doğurganlığını da yok edebiliyor maalesef. Ya da radyoterapi, yani ışın tedavisi de kanser tedavisi. Özellikle pelvis bölgesine, yani yumurtalıkların olduğu bölgeye uygulanan kanser önlemek için ya da tedavi etmek için ışın tedavisi de kadınlarda menopoza neden olabiliyor. Zaten biz bu tedavi uygulamadan önce genellikle tüp bebek yapıp yumurtaları donduruyoruz ki tedaviden sonra menopoza girerse ve kadın kanseri atlatması durumunda çocuk sahibi olmak istediği zaman o donmuş yumurtaları kullanabilelim diye. Üçüncüsü de tahmin edebileceğiniz gibi sigara. Sigara da bunlar kadar hızlı bir menopoza neden olmasa da yapılan bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sigara kullanan kadınlarda ortalama 2 ila 3 yıl daha erken yumurtalık tükenmesi karşımıza çıkmakta. Bunlardan farklı olan ise bir dedik genetik, 2 çevresel faktörü, 3 otoimmünite. Ne demek bu otoimmünite? Otoimmünite demek aslında romatolojik hastalıklar gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında vücut kendi dokusuna karşı bir reaksiyon gösteriyor. Sanki bir yabancı dokuya karşı ürettiği hücrelere savaş açıyor gibi. Bu tarz durumlarda ne yapıyor? Yumurtalıklarda vücudun bağışıklık sistemi hücrelerine sıkça rastlanabiliyor. Ama bunlar genellikle tek başına olmuyor. Tiroid hastalıkları gibi, böbrek üstü bezi hastalıkları gibi hastalıklarla çoğu zaman birliktelik gösteriyor. Özetleyecek olursak erken menopozun birçok nedeni var. Bunlardan bir kısmının nedenini bulabilirken hala bazı hastaların nedenini bulamayabiliyoruz. Ancak tedavide hangi nedenden olduğunun çok fazla önemi yok. Ama aile bireylerine danışmanlık vermek için önemli. Mesela bir hastada Fragile X sendromu tespit edersek en azından onun kız kardeşine deriz ki mesela 18 yaşında belki kız kardeşi kendi 25 yaşında menopoz olduğunu öğreniyor. 18 yaşındaki kız kardeşi henüz menopozda değil ama bekar. En azından onun yumurtalıkları tüp bebekle toplanıp dondurulup ileride menopoza girse bile çocuk sahibi olması sağlanabilir. Ama burada çocuk önemli ama ikinci kısımda kadının normalde 50'li yaşlarda menopoza girdikten sonra östrojensiz yaşayacağı hayat ortalama 30 yıl. Bir kadın eğer 40 yaşında menopoza girerse 40 yıl östrojen hormonundan eksik yaşarsa kemikler ileride ciddi anlamda erime yaşar, kalp krizi riski artar. Bir de bunları engellemek için östrojen hormonu bu kadınlara uzun yıllar verilmeli. Erken menopozla ilgili sormak istediğiniz konu olursa aşağı yorum bölümüne yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca konuyla ilgili olanlara sizlere yardımcı olmak adına cevaplamaya çalışacağım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.